Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Türkiye'den dünyaya nitelikli cam ihracatı yapan Emin Glass Trivela Spor'u sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Trendyol 1. Lig'de 14. Haftada Cumartesi günü oynanacak olan Amedspor Manisa Futbol Kulübü maçının öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Maç erken bir saatte oynanacak, öncelikle onu belirtelim. Cumartesi günü 13.30'da Diyarbakır'da çok önemli bir karşılaşma.
Evet.
Amedspor şu anda düşme hattının içinde, Manisa Futbol Kulübü de düşme hattına çok yakın puan durumu olarak.
Evet.
Amedspor alacağı bir galibiyetle hem rakibini dibe itip hem de düşme hattından dışarıya çıkabilir. Öyle bir maç oynanacak. Manisa'da da özellikle olumsuz bir sonuç alınırsa eğer Çağdaş Hoca ile yollar ayrılabilir. Bunu da belirtelim.
Hı hı. Geçen hafta çünkü çok farklı kaybettiler 4-0.
Aynen öyle.
Ezilen bir futbol vardı, oyun vardı.
Ve üst üste ikinci hafta deplasmana çıkacaklar. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Ben bir hatırlatmaları yapayım.
Tabii.
Ardından maçın öncesini konuşalım. İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar.com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden ricamızdır. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter ve Facebook'tan Spor Trivela hesaplarını takip edin diyelim. Son olarak da YouTube'da canlı yayınlarımız başladı. İzleyicilerimiz bu canlı yayınlardan anında haberdar olabilmek için bildirimleri ve zil sesini açarak canlı yayınlardan anında haberdar olabilir. Bunu belirtelim.
Evet, yayınlara da devam ediyoruz, canlı yayınlara. Başladık zaten.
Aynen.
Herkesten de oraya destek bekliyoruz kesinlikle. Onu söyleyelim.
Aynen öyle. Maça geçelim o zaman.
Geçelim.
Çok kritik bir maç. Amedspor pazartesi akşamı biliyorsun Iğdır'dan bir puanla döndü. Ve artık Amedspor'un ne yapıp ne edip maç kazanması gerekiyor. Manisa FK da geçen hafta çok kötü bir ağır bir mağlubiyet aldı başkentte 4-0'la. Onlar da o ağır mağlubiyeti telafi etmek adına Diyarbakır'a gelecekler bu hafta. Nasıl bir maç bekliyor bizi? Neler düşünüyorsun?
Vallahi önemli maç. Amedspor biliyorsun Servet Hoca ile beraber iki maçtan beraberlikle ayrıldı.
Evet.
Bir Pendik maçı, bir de Iğdır Futbol Kulübü karşılaşması oldu. Yani aslında baktığımız zaman da şu anda Servet Hoca da çare olabilmiş değil. Çünkü Amedspor düşme hattında acilen galibiyetler alması gerekiyor.
Manisa FK'da dediğim gibi Keçiörengücü deplasmanında adeta dağıldı. 4-0 kaybetti. Kadir Kaan Yurdakul atıldı. Bu karşılaşmada forma giyemeyecek.
Orta saha oyuncusu yok aynen.
Onu söyleyelim. N'Koudou'da bu arada sakatlık durumu varmış. Daha hastalık durumu varmış. Lovriç'te de midesinde bir rahatsızlık varmış. Onu söyleyelim. Hani Lovriç'in kadroda olmasının nedeni oymuş. Ama ben zaten demiştim sana gözden çıkarttığını düşünmüyorum diye.
Herhalde N'Koudou'yu da kadroyu tamamlamak için aldılar kulübeye o gün.
Evet, büyük ihtimal öyle duruyor zaten.
Sayıyı tamamlama adına.
Sayı tamamlamak için. Ve özellikle Manisa'nın Keçiörengücü karşılaşmasına baktığım zaman da yani hem 4-0 kaybettiler hem hani verimlilik olarak hiç sahada yoklardı adeta. Bir de hocanın çok değişikliklerde yanlış yaptığını düşünüyorum. Fofana çıktı, Demba Diallo girdi. Oğuz Gürbulak çıktı, Efe Taylan falan girdi. Yani hocanın ne yapmaya çalıştığını anlayamadım. Mesela Dani Ramirez çıktı, Kazım Kahya girdi. Wright girdi, çıktı, Osushi falan girdi. Yani hoca tamamen Şiraze'yi kaydırdı son maçta.
O da orada dağıldı bence hoca.
Dağıldı hoca. Yani şimdi Ramirez'in çıkması, Fofana'nın çıkması, Oğuz'un çıkması resmen gel bana hocam, gel bana oyuncuları, karşı taraftaki oyuncular için diyorum yani. 3-0 ya, 4'e at, 5'e at, 6'ya at demek gibi oldu yani. Sen neler düşünüyorsun?
Ben de sana katılıyorum. Hani Manisa zaten kadro kalitesi belli bir takım. Belli başlı da oyuncuları var. Fofana ile Ramirez özellikle başı çekiyorlar. Kaan Kanak'tan Oğuz'u da oraya dahil ediyorum. Onun dışında baktığında üst düzey bir takım değil zaten Manisa. Belli başlı oyuncuları var. Bu oyuncular Allah korusun bir şey olursa Manisa yani net düşme adayı.
Hı hı.
Öyle bir kadrosu var. Çünkü Manisa Belediyesi el değiştirdikten sonra kulübe gelen para da kesildi yani. Onu herkes çok iyi biliyor.
Evet.
Öyle olunca da Manisa kadro yapamadı.
Hı hı.
Ve bu sene de lig çok zor. Tarihin en zor ligi diyoruz açık ara. Öyle olunca zorlanıyorlar doğal olarak. Kadro kaliteleri belli ve çok sınırlı bir kadroları var. Yani ki Fofana da zaten net güvenebileceğim bir oyuncu değil. Sakat.
Sakatlık riski çok yüksek.
Aynen öyle. Ki şu ana kadar Allah'tan sakatlık yaşamadı Fofana.
Hı hı.
Neyse ki. Geçmiş takımlarındaki gibi değil en azından.
Aynen Konya, Samsun'da.
Doğru. Malatya'da. O yüzden Manisa'nın limiti ve sınırları belli. Maalesef.
Kesinlikle öyle ve Çağdaş Hoca da hani iyi başlamıştı ama ardından takım bir düşüşe geçti. Zaten ligde zor. 2 maç alan yukarıda, 2 maç alan aşağıda oluyor. 17 puandalar. Eğer Amedspor bu hafta kazanırsa Manisa FK zaten yani büyük ihtimalle ya düşme hattında olur ya da düşme hattının bir tık üzerinde olur. Çünkü İstanbulspor Iğdır'la oynuyor.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini
İstanbulspor bir puan alırsa geçer.
Evet.
arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.
Amed zaten otomatik geçiyor. Ne oluyor? Manisa düşme hattında. Hatta şöyle bir şey var.
Geliyor ya.
Sakaryaspor'un maçı var. Bolu'yla. Sakarya da kazanırsa Manisa'yla puanlar eşitler. O yüzden hem Amedspor için hem Manisa FK için çok kritik, önemli.
Bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Bence hocalar için de çok kritik. Ben şöyle düşünüyorum. Amedspor kazanırsa bence Çağdaş Hoca ile yollar ayrılır. Amedspor da kazanamazsa 3 maçta Amedspor Hoca ile beraber maç kazanamamış olacak. O da zaten ciddi problem olur.
Tabii çok büyük problem olur çünkü Servet Hoca'nın da artık galibiyet alması gerekiyor.
Hı hı.
Hani Keçiörengücü maçında iyi oynadı Amedspor, kazanamadı. Iğdır maçında zaten Amedspor'un kazanması,
Ben Pendikspor dedim, yanlış söyledim. Keçiörengücü maçı diyecektim.
aynen Keçiören maçı.
Servet Hoca ile beraber yani.
Iğdır maçındaki bir puanı kötü görmüyorum ama Amedspor'un puan durumundaki kötü olan durumundan dolayı çok anlamı kalmıyor bir puan.
Kayıp zaten yani.
Aynen. Artık Amedspor'un galip gelmesi gereken bir maç. Ya Manisa'da bence uygun bir rakip.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Peki sence Amedspor bu maçta ilk, yani daha doğrusu Iğdır maçındaki ilk 11 ile mi çıkar yoksa değişiklikler bekliyor musun? Mesela Çekler hiç oyuna girmedi Iğdır maçında. İşte baktığımız zaman da Doğancan Davas, Oktay Aydın sonradan girdi. Ki Oktay Aydın sence 11'de oynar mı? Kasubiye'yi hoca keser mi? Mesela taraftarın da çok büyük tepkisi var Kasubiye'ye. Biz de zaten yorumladık. Bizim videonun altına da geldi. Hatta izleyenlerimiz yazıyorlar Oktay'ın hani... Hatta bunu zaten o zaman da yorumladım. Ben Oktay'ın hani alternatif olacağını düşünüyorum en kötü. Ama dedim Kasubiye'nin Oktay'dan herhangi bir artısı yok ki. Şu anda geride kalan haftalarda da bakıyoruz. Oktay'ın net katkısı var. Zaten bir kere Kocaeli maçında var. Galibiyeti getiren oyuncuların maçında güzel bir gol attı. Ama Kasubiye'nin bir tane maçı yok mesela. Sen ne düşünüyorsun? Sence Oktay 11'e girmeli mi? Daha doğrusu Kasubiye kesilmeli mi? Çünkü zaten kesilirse daha çok oynayacak oyuncu Oktay orada.
Serkan da kesilebilir. Serkan da geçen hafta çok etkili oynamadı bence.
Hı hı. İzleyenler yazıyorlar hani golün asistini yaptı, uzun top attı ama yani onda bir zahmet atsın artık. Yani o ekstrem bir pas değil yani zaten.
Aynen.
Orta sahaların onu yapması gerekiyor.
Bence de, ben de aynı görüşteyim. Sinan Kurt zaten denklemden çıktı gibi görünüyor net bir şekilde. Çekdar da denklemden bayağı çıktı gibi.
Doğancan Davas da şu anda bir şey vermiyor.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Evet doğru. Ki
Çekler zaten gidecek %99 ben sana söyleyeyim.
Çekdar TFF 2. Lige doğru gidecek zaten, o belli.
Evet. Hı hı.
Orada bir takıma gider, iyi de bir sözleşme yapar bence. Çünkü Çekdar oralar için gözde bir oyuncu.
Aynen.
Ama burada olmadı yani maalesef 1. Lig'de. Şans bulduğu maçlar da oldu ama Çekdar yani çok ön plana çıkamadığı için artık ayrılma ihtimali yüksek görünüyor ki zaten alt liglerdeki iddialı takımlarda 2. ligdeki özellikle Çekdar'la ilgileniyor yani.
10 numara eksiği var.
Bunu da biliyoruz.
Hı hı.
İsteyen takımlar var. Çekdar ikinci devrede bir alt lige doğru hani rotayı kıracak gibi duruyor.
Serkan'la Kasubiye'den biri kesilip Oktay oynatılırsa ben de şaşırmam. Hani oynatılabilir.
Hı hı.
Lovric de kadroda olur herhalde.
Bakalım mide rahatsızlığı ne durumda ama ben hani iyileşeceğini düşünüyorum maç gününe kadar. Maçta biliyorsun bu arada cumartesi günü oynanacak. Onu da söyleyelim.
Erken bir saatte.
Erken bir saatte güzel bir maç olacak. Tabii ki Diyarbakır Stadyumu'nun zemini de çok önemli olacak. Geçen hafta çok şiddetli yağmur da vardı Diyarbakır'da. Zemini ne duruma getirdi maç günü veya maça kadarki günlerde tabii ki hava durumu da etkili olacak ama Diyarbakır Stadyumu'nun zemini hala düzelebilmiş değil. O da çok ciddi anlamda takım için bir problem yaratıyor. Bir de taraftarları çağırın, takımlarını bu maçta kesinlikle yalnız bırakmasınlar. Takım her ne durumda olursa olsun.
Ben de seninle aynı görüşteyim çünkü Amedspor'un taraftar desteğine fazlasıyla ihtiyacı var.
Hı hı.
Kesinlikle o tribünlerin dolması gerekiyor. Ama cumartesi günü maçta çok erken bir saatte, hani ne düşünüyorsun? Dolar mı tribünler?
Ya şimdi cumartesi günü oynanıyor. Hani bir sanayi şehri olmadığı için Diyarbakır Stadyumunda cumartesi maçları da dolu oluyor. Yani bir tık daha ikincilikten çünkü bunu biliyoruz, gördük ama tabii ki tam full dolacağını düşünmüyorum. Cumartesi günleri ciddi anlamda etkileniyor. Yani pazar günü oynansaydı bu karşılaşma çok daha iyi olacaktı bence.
Ben de aynısını düşünüyorum. Hani pazar öğlen olsa daha iyi olabilirdi. Doğru diyorsun. Ama artık Amedspor'un da kayba tahammülü kalmadı. Taraftarların da gelip sonuna kadar takımlarına destek olmaları gerekiyor yani.
Hı hı, aynen öyle.
Net bir şekilde bu görünüyor. Ben öyle düşünüyorum. Peki sen Manisa tarafını nasıl bu maçta bekliyorsun? Manisa için de kritik bir maç. Eğer Manisa bu maçtan özellikle de mağlubiyetle ayrılırsa Çağdaş Hoca gidebilir yani.
Çağdaş Hoca gidebilir demiyorum. Bence yollar ayrılır diyorum. Çünkü Manisa FK hem düşme hattında olma ihtimali çok yüksek olacak kaybederse.
Tabii.
Hem de Manisa FK'nın son oynadığı karşılaşmadaki futbolu ve skorları da tatmin etmiyor. Erzurum evet yendiler ama Pendik'e 1-0 önce Keçiörengücü'ne 1-0 mağlup oldular. Erzurum'dan önce Pendik'e 1-0 mağlup oldular. Evinde Esenler Erokspor'a mağlup oldular. Deplasmanda Iğdır'a 1-0 mağlup oldular. Yani 5 maçta 4 mağlubiyet, 1 galibiyet var. Baktığımız zaman da. Yani bu ne demek?
Çok
Zaten Manisa'da işlerin iyi gitmediğini gösteriyor. Iğdır maçından önce de bu takım Gençlerbirliği'ni yenmişti 1-0 evinde ama ondan öncesinde de Boluspor'a deplasmanda kaybetmişlerdi. Manisa'nın en büyük galibiyeti Kocaeli deplasmanı oldu biliyor musun? Ama tabii ki öncesinde de Adana'yı yenemediler. O da çok ilginç bir nokta oldu yani.
aynen doğru diyorsun. Bir de Manisa son dönemde sadece Erzurumspor maçını kazanabildi.
İşte dedim ya 5 maç 1 galibiyet 4 mağlubiyeti var.
2-0 kazandıkları maç.
Ve şöyle bir noktası var. Çok ilginç bir istatistik. Kazandığı maçta zaten gol attı. Kaybettiği her maçta gol atamamış. Iğdır'a 1-0, Ero 1-0, Pendik'e 1-0, Keçiörengücü'ne 4-0.
Bence Manisa'nın kazandığı Erzurum maçında da net kural hatası var aslında.
Hangi pozisyonda?
Daha maçın başında ilk atılan golden önce Manisalı oyuncular santra yapılırken Erzurum yarı alanında.
Ha o anlamda aynen.
Santra daha başlamadan Erzurum yarı alanında oyuncular var.
Hı hı.
Erzurum orada bence büyük hata yaptı. Nasıl itiraz etmediler? Net hata yani, onu söyleyeyim.
Anlayamadılar herhalde. Hı hı.
Maçın başında oldu hatta o pozisyon. 12. saniyede gol oldu. Enes Kibrit gol attı hatta Muhammed Enes.
Evet. Hı hı.
Orada. Bence orada da kural hatası vardı. Ben öyle düşünüyorum. Peki sen Amedspor'u nasıl buldun ilk iki maçında Servet Hoca'nın?
Vallahi Servet Hoca şimdi şöyle bir nokta var. Keçiörengücü maçında iyi oynadı. Galibiyeti kaçıran taraf oldu ama her zaman artık sonuca bakıyoruz. Şimdi Amedspor öyle bir durumda ki kazanmak zorunda.
Tabii.
Yani Servet Hoca'nın buraya gelme nedeni ne? İyi futboldan daha ziyade artık sonuç alması lazım. Devreye girene kadar maksimum puan toplaması lazım.
Aynen öyle.
O yüzden baktığımız zaman da sonuç çok önemli olacak. Iğdır maçında mesela çok kötü bir Amedspor vardı. Iğdır da çok kötüydü.
Doğru.
Ama ben takım takım bakarım. Iğdır'a da konuştuk, kötü dedik programda. Ahmet'e de konuşuyoruz, kötü diyoruz ve düzeltmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve özellikle Yakal'la ilgili yorumlar vardı mesela taraftarların. Yakal'ın oyuna gittikten sonra iyi oynadığını düşünüyorlar. Sen iyi oynadığını düşünüyor musun Yakal'ın? Yakal bence iyi oynamadı ki.
Yok. Yakal bence etki yaratmadı. Ben öyle düşünüyorum. Hani bir farklılık koymadı ortaya.
Hı hı. Zaten bir forvet oyuncusunun farklı koyması nasıl olur?
Bence.
Gol atarak, maç kazandırarak olur. İşte şu kadar koştu. Sağa kaçtı, sola kaçtı ile olmuyor. Skor yapması lazım.
Tabii.
Forvet oyuncusu gol atması lazım. Maç kazandırması lazım.
Aynen, bir de şöyle bir şey var zaten. Yakal ya bu sene ligin de çok zor olduğunu söylüyoruz hep. Yakal bu lig için zaten yeterli değil maalesef.
Hı hı.
Öyle bir durum var. Açıkçası ben Amedspor'un ne yapıp ne edip devre arasında forvet alması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ya bence almaları lazım.
Sadece forvet değil, her yere adam lazım. Kanat lazım. 8 numara lazım. 6 numara lazım. 10 numara bile lazım bu takıma. Şimdi Çekler zaten olmuyor. Gidecek büyük ihtimal. Bu takımın 10 numarası kim? Lawrence, Adama Traore ikisinden birisi. Çünkü ikisi kanat da oynayabildiği için bunu söylüyorum.
Adama Traore de hiç 10 numara oynatılmıyor yalnız.
Kanat ama işte diyorum ya, kanat mevkisinde de oynadığı için bunu söylüyorum. Şimdi baktığın zaman da Sinan Kurt da zaten tutmadı. Doğancan Davas da 10 numara, o da kötü.
Evet.
Sol açıkta oynayabiliyor ama orada da kötü.
Aynen.
Şimdi Amedspor'un bak izleyenler şunu diyebilirler abi diyorsun ama orada adam var. Şimdi futbolcu var ama verimlilik yok.
Yok.
Ya bir mevkide adam olması iyi anlamına gelmiyor birden fazla. Verimlilik olmadığı zaman da ciddi anlamda problem yaratıyor. Şimdi mesela Yakal Taylan var ama verimli değil. Ben Hasan Balonga ile ilgili yine aynısını söylüyorum. İzleyenler çok tepki gösteriyor Hasan Balonga'ya. Hasan Balonga'ya top gelmiyor kardeşim. Hasan Balonga orta sahaya gelip top alıyor sürekli. Bir forvet oyuncusunu sen bu kadar geriye getirirsen ileride pozisyona girebilecek veya pozisyonu bitirebilecek bir kondisyonu, gücü kalmaz. Bu nettir.
Dermanı kalmıyor oyuncunun.
Hangi bu Fenerbahçe'de de vardı Guiza. Çok geliyordu orta sahaya. Adama top gelmiyordu. Aynı şekildeydi. Yani bazı noktalarda futbolcu, forvet oyuncusu yani muhtaç oyuncu noktasında da top getirmen lazım.
Şimdi Wesley'e top geliyor.
Tabii tabii.
Johnson getiriyor. Oynarsa Paoletti getiriyor.
Lamkelze.
Lamkelze'ye getiriyor. Gökten Gürbüz getiriyor. Çağatay Kurukalıp dribling yapıp ileriye çıkıyor. Ama Amedspor'da bunların hiçbiri yok ki.
Evet, o da var.
Orta sahadan ben soruyorum Amedspor taraftarına. Hangi oyuncu top getiriyor şeye, Hasan Bolanga'ya?
Getiren yok.
Yok değil mi? Senin de bu arada uykun geldi herhalde.
Bir de Amedspor'da şöyle bir sıkıntı var maalesef. Amedspor kendi evinde çok kötü performans sergiliyor. 6 maçta 5 puan kabul edilemez.
Ama Amedspor kendi sahasında oynamadı ki işte.
Ya o da vardı ama.
Sadece Keçiörengücü maçını oynadı.
O maçta bile zemin kötüydü.
İstanbulspor maçını oynadı. Pendik maçını nerede oynamıştı? Diyarbakır Iğdır'da oynadı.
Iğdır'da.
Düşün yani. Hep göçebe. Kocaeli maçını kazandı. O maç bile Urfa'daydı.
Bir o var işte.
Yani Amedspor'un şu anda ben iç saha performansını yorumlamıyorum.
Başka yok.
Hani iç saha diye konuşmuyorum. Çünkü Amedspor evinde daha yeni yeni başlıyor. Artık ben Keçiörengücü maçında beklemiştim galibiyet olması lazım diye.
Ki zemin Keçiören maçında bile çok iyi değildi maalesef.
Bir de bu maçta olması lazım. Aynen.
Yani o kadar oynanamadı orada.
Zemin daha oturmadı zaten.
Ay, ne kadar süreye acaba tam
Bilmiyorum artık.
oturur? O da yani önemli çünkü Amedspor'un iç sahada oynaması lazım.
Hı hı.
Oynayabilmesi lazım.
Evet.
Iğdır'da oynayınca ev sahibi olmuyor yani.
Hı hı.
Yatıyorum ya da başka bir yerde. Kendi evinde oynamak çok farklı ve başka bir olay.
Kesinlikle öyle tabii ki.
Avantaj anlamında.
Taraftarın önünde oynuyorsun çünkü.
Aynen öyle.
Murat Uçar geçen hafta sakatlanıp çıktı biliyorsun. Bir problem oldu. Sence ciddi bir durum var mı?
Maalesef.
Ne düşünüyorsun?
Kulüp genelde açıklıyor bu tür durumları Amedspor'da ama hani bir şey olsaydı bence açıklarlardı.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Ama erken daha, çarşamba bugün. Daha çok perşembe günleri açıklanıyor. Hani o da PFDK kararları gibi aslında. Amedspor için söylüyorum. Genelde bu durumları perşembe günü açıklıyorlar. Cuma'ya yaklaşırken açıklıyorlar. Ben biraz ciddi gibi de gördüm çünkü Murat Uçar'ın durumunu ama tabii ki kulüp açıklarsa, yorum gelirse bununla ilgili, yani açıklama paylaşım gelirse o zaman anlayabiliriz.
Güzel olur aynen.
Peki Amedspor'un sen nasıl bir kombine çıkacağını düşünüyorsun karşılaşmada?
Nurullah olur bence kalede yine. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Murat olmazsa Batuhan oynar bekte, sağ bekte. Sol bekte yine Ömer Bayram'ı bekliyorum. Stoper'de de bence yine Uğur Adem'le geçen hafta olduğu gibi hani Veli'yi bekliyorum.
Hı hı.
Yine ben öyle düşünüyorum. Orta saha kritik. Şimdi bence orada Kasubiye ile Serkan'ın performansları iyi değil. Ben Oktay mı?
Ben orada bir tane şey söylüyorum. Senden farklı bir Oktay'ı koyuyorum Kasubi'nin yerine. Onun dışında hangi oyuncuyu koyarsan koy aynısı olur.
Merkezde mi?
Tabii.
Lorenzo bence yedek kalmalı diye düşünüyorum ya.
Kim oynamalı?
Lorenzo'nun verimi acayip düşük.
Kim oynamalı?
O da kanatta oynuyor.
Yok, kim oynamalı mı Lorenzo yerine?
Lovric eğer sağlamsa Lovric'i kullanırım.
Lovric'i iş içine katmadım. Çünkü hani midesindeki durumu bilmediğim için. Ya bir de Lovric'i koyarsan zaten iş olur ama onun dışında bak sen şimdi Yılmaz'ı 11'e sağa koy olmuyor. Traore koy olmuyor sağ tarafa. Lorenzo'ya koy olmuyor. Yani hangi oyuncu oynatırsan oynat olmuyor.
Olmuyor.
Hadi diyelim ki Gradel'i sağa alalım, sol için konuşalım. Doğancan'ı koysan olmuyor. Anladın mı?
Gradel de sağda verimi düşüyor. Çünkü solundan sağına çekip şut çekiyor. Yani sol tarafta ya da orta açıyor hep.
Evet. Aynen öyle. Bir de öyle problemi var.
Gradel sıfıra inip orta açan bir oyuncu değil biliyorsun hani kendi kanadında ya şöyle sağ ayağıyla sağda oynayıp o ters kanatta oynayabilen, oynamayı seven bir oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da verimi düşer, olmaz yani.
Evet.
O problem biraz.
Hı hı.
Hasan Balonga'ya biraz top getirilmesi lazım. O sıkıntı.
Evet ama işte orta sahada verimlilik yok. Kasıbya zaten bütün topları şimdi kaybediyor. Şimdi baktığında Serkan Odabaşoğlu onu yapamıyor dikine gitme noktasında.
Doğru.
Lourenço'yla zaten bunu oynarsa Adama Traore de yapamıyor. Şimdi bu adamlar yapamadığı zaman da ki sağ kanatta da zaten problem var. İşte Yılmaz Ceylan oynuyor. Problem. Eğer oynamazsa Adama Traore oynuyor, problem. Şimdi bu oyuncular da Gradel'e daha doğrusu Hasan Bolanga'ya top getirmediği zaman da Hasan Bolanga ne yapacak ki?
Hasan Balonga'ya. Hiçbir şey yapamaz maalesef.
Şimdi taraftarlar detaylı bakmıyorlar. Hasan Bolanga'ya top gelmiyor. Şimdi ben sana bir örnek daha vereyim. Bir de gidelim şeyin forvetine gidelim. Gençlerbirliği diyorum. Keçiörengücü'nün forvetine gidelim. Kim var?
Diouf.
Mehmet Diouf var. Adama top geliyor kardeşim. Son maçta da geldi, gol attı.
Attı. Bir tane attı.
Son dakikada. Ondan önce de attı. Şu anda ya 5 golü ya 6 golü ya 7 golü var.
Iğdır'a iki tane attı.
Yani ama Amedspor'da bunlar yok. Amedspor'da bekler de çıkamıyor. Ömer Bayram oynarsa o da katkısı yok. Albert Koç oynarsa onun da katkısı yok.
Yok.
Murat Uçar da bu sene çok kötü.
Bir de Ömer Bayram'la Albert cidden çıkamıyorlar yani.
Evet.
Hani olmuyor. Murat Uçar çıkmaya çalışıyor ama o da bence çok güvenemiyor ya.
Aynen. Şimdi mesela sen dedin ya programın başında bu takıma dedin forvet alınması gerekiyor.
Hani
Sadece forvet değil her yere lazım dedim ya. Bir kere net sol bek lazım.
tabii şart.
Net sol bek lazım. Net 6-8 lazım.
Aynen. O da lazım.
Net 10 lazım.
Doğru.
Net sağ açık lazım. Net forvet lazım. Hatta net kaleci bile lazım. Bak her yere adam lazım.
İşte bu
Ama hersini yapamazsın. Devre arasında yapamazsın, anladın mı?
hep yaz transfer dönemine dönüyoruz.
Tabii sen bu kadar hata yaparsın. Bak yaz transfer döneminde 100 tane yani 10 tane şey yapıyorsundur. Bunun sen en kötü 7 tanesini doğru yapman lazım. Amedspor'un yaptığı doğru kaç biliyor musun? Maksimum 2.
Çok düşük.
Yani bu kadar yanlış, yani 8 tane yanlış yaparsan devre arası bunu telafi edemezsin. Çünkü transfer dönemindeki süren dar.
Çok dar.
Atıyorum yazın 3 aysa devre arası 1 ay. Bir de kadronda yabancının doluysa ki şu an bir tane hakkım var.
7 tane var Amedspor'da.
Aynen. Bir tane hakkını kullandığımız 7 tane noktasında diğer noktalar nasıl adam alacaksın?
Yabancı göndermeye çalışacaklar ama kolay değil.
Kolay değil. Zamanın dar. Adam gitmeyecek. Sözleşmeyi feshetmen, parasını ödemen, diğer adamı getirmen, evrakların yetişmesi falan derken Amedspor çok ciddi anlamda problem yaşayacak. Amedspor net düşme adaylarından ben sana söyleyeyim transfer yapamazsa.
Vallahi ben Amedspor'un transfer yapacağını düşünüyorum ama bence Servet Hoca transfer isteyecek her türlü.
İsteyecek de nasıl yapılacak? Yani nasıl transferler yapılacak? O da önemli.
İstemek de zorunda ama aynen.
Şimdi diyelim ki sen bir tane yabancı hakkın var şu anda. Yabancıları gönderemiyorsun. Bana söylesene bir tane iyi sol bek.
Türk mü?
Aynen, Türk mecbur. Diyorum ki bak yabancı gönderemezsen diyorum bir tane hakkın var.
Peki tek yabancı hakkını nereye kullanırsın? Diyelim.
Nereye kullanırsan kullan fark etmiyor ki, boşluk kalıyor her türlü. Şimdi kullandığını farz et. Diyelim ki forvet aldın.
Hı hı.
Sol açık, sağ açık, sol bekin <laughs> boşta kaldı. Sen de gözlerin gidiyor.
Ben Aslan Balonga'ya bir forvet alırım. Yani Aslan Balonga'ya alternatif.
Tamam. Diyelim ki forvet aldın. Ama ne diyoruz? Orta saha kanat kötü, adam top getiremiyorsun diyoruz. İyi aldığın forvete top getiremedim, ne anlamı var? Nasıl yapacaksın? Ben de sana diyorum ki işte sol beke bana bir Türk söyle. Bir de sağ açığa bana Türk söyle.
Türk oyuncu bulmak zor zaten aynen.
Ya direkt kilitleniyorsun zaten. Ne demek bu? Senin bir tane yabancıyı nereye koyarsan, bak ben sol beke yabancı koysam önünde yabancının sıkıntılı oluyor.
Tabii.
Orta sahanda sıkıntılı oluyor. Sağ açığında sıkıntı oluyor.
Maalesef öyle. Hep bunlar, hep işte bu Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına dönüyoruz.
Kapatamıyorsun. Neye geliyor iş? Ersun Yanal'a geliyor. Ersun Yanal'la bu iş olmaz diyoruz. Bazıları bize diyor ya, Ersun Yanal'dan daha iyi mi biliyorsun? E ne oldu? Hatırlıyorsun sezon başı bize yazdılar. Adam Fenerbahçe'de şampiyon oldu. İşte milli takımı çalıştırdı. Trabzonspor'u çalıştırdı. Ersun Yanal bu adamları aldırdı. Sen Ersun Yanal'dan daha iyi biliyorsun. Evet daha iyi biliyorum. Bak yaptığım yorumlar haklı çıkıyoruz. Bir tane yabancı oyuncu iş yapıyor mu şu anda takımda?
Zaten Ersun Yanal gitti.
Tahribat yarattı bu takıma. Bir de gitti taraftara küfür etti.
Şimdi
Taraftara gitti küfür etti. Sana ne oluyor Ersun Yanal? Sana ne oluyor Allah aşkına? Şimdi sinirleniyorum da o yüzden yükseliyorum yani.
zaten Ersun Yanal gitti. Olan bundan sonra Amedspor için hani.
Gitti ne oldu? Bütün kazıkları burada kaldı işte. Kazık derken para anlamında söylüyorum. 100 binlik oyuncu 300 verildi.
Zaten bu oyun.
300'lük oyuncu 400 verildi.
Ya orada evet kötü iddialar var, sıkıntılı iddialar var. Oyunculara ederinden daha fazlaya transfer edildiği tarzında.
Aynen.
Ki Doğu'ya yakın kaynaklar bu isimler, hani o haberleri yapanlar da. O bölgeyi iyi bilen isimler, Doğu ve Güneydoğu'yu.
Aynen.
Maalesef kötü iddialar var, onu belirtelim.
Hı hı.
Peki Manisa FK'dan bu maçta nasıl bir oyun sistemi bekliyorsun? Manisa geçen hafta çok kötü dağıldı ve bu maçı kaybederse küme düşme hattına inme tehlikeleri var.
Ben sana bir şey söylüyor mu? Manisa'nın kazanma ihtimalini görmüyorum. Amedspor'u favori diyeceğim. Amedspor'a da hiç güvenmiyorum. Hem hocaya güvenmiyorum hem kadroyu değil.
Ki ben
Yani nereden tutsan elimde kalan bir nokta.
çok zor bir maç.
Berabere biterse iki taraf yanar. Amedspor kazanırsa zaten Çağdaş Hoca kesin gider.
%100 gider.
Manisa bu sefer kazanırsa al işte Amedspor için büyük problem.
Servet Hoca gitmez ama Servet Hoca için de iyi olmaz.
Tabii gitmez zaten ama iyi olmaz.
Daha 3. maçı diye olmaz.
Vallahi nereden tutsam elimde kalıyor bu maç. Maçla ilgili benim net bir görüşüm yok. Şu kazanır, şu kaybeder noktasında. Sen ne düşünüyorsun?
Ben Amedspor'un kazanacağını düşünüyorum. Ya
Ya ben de kazanmasını, yani Manisa kötü diyorum ama güvenemiyorum Amedspor'a.
ben Ahmet'in taraftar desteğini alıp arkasına ne yapıp ne edip kazanacağını, kazanması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Manisa'nın çünkü kadrosu çok yetersiz.
Hı hı.
O yüzden.
Fofana, Ramirez var tamam ama takımın geri kalanı çok çok yetersiz.
Aynen yetersiz kalıyor. Ama tam tersinden geldim işte Amedspor'da da o yetersizlik olduğu için net Amedspor da kazanır diyemiyorum. Ama ben iki taraftan da goller bekliyorum diyeyim. Çünkü bu maç yani iki takımın da bir şeyler yapması gereken maç olduğu için yaramaz.
Beraberlik iki takıma da yaramaz.
Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Sen de Amedspor kazanır diyorsun. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Vallahi zaten Amedspor kazanamazsa ciddi problem olur. Çünkü Amedspor haftaya kimle oynuyor mesela?
Amedspor haftaya zorlu bir maçı var. Buradan da bakayım.
Deplasmana mı gidiyor?
Bakacağım. Buradan zorlu bir maç. Çünkü zaten Amedspor zorlu fikstüre girdi. Bunu birkaç hafta önce konuştuk. Çorum, Urfa. Ya içeride.
Derbi var.
Aynen.
Derbi maçı. Çok kritik bir maç o da. Ya şaka bir yana Amedspor'un hataya tahammülü yok hani.
Hı hı.
Bir de evinde oynuyor. Üst üste kendi evinde oynayacağı iki maçtan 6 puan alması lazım.
Evet.
O zaman biraz nefes alır.
Aynen öyle.
Ama burada bir hata yaparsa iyice yanar yani. Sıkıntıya sokar kendini.
Kesinlikle öyle. Bakalım, ben gollü bir maç bekliyorum. Sen de Amedspor'dan galibiyet bekliyorsun.
Aynen kazanacağını düşünüyorum.
İnşallah kazasız belasız güzel bir maç olur.
İnşallah.
Maçın hemen ardından zaten özel programda sonucunu değerlendireceğiz. Onu söyleyelim.
Aynen.
Ben iki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum. İzleyen herkesten rica ediyoruz. YouTube'dan kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bildirimleri açmayı unutmasınlar. Çünkü hem canlı yayınlar yaptığımız zaman da hem de videolarımız yayınlandığı zaman da anlık olarak size bildirimleri geliyor. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da lütfen bizleri takip etmeyi unutmayın diyelim. Facebook, Twitter ve Instagram'dan takip etmenizi bekliyoruz. Tekrardan sana da teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim. Ağzına sağlık. İki takıma da cumartesi günü başarılar dileyelim. İnşallah güzel bir maç olsun. Her iki tarafa da selamlarımızı yollayalım. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.